Merhaba el örgü severler. Bugün sizlerle güzel bir çalışma hazırladım. Eskilerden bir örnek, nohut örneği. Çok severek e, deneyimledim ben de bu örneğimizi. Rahmetli babaannem çok severek örerdi e, ve birçok yeleğinde de kullanmıştı. Onun ruhu için bu modelle sizlere bir e, video çekmek istedim. Hiç bu örneği örmemiş birisi de çok rahatlıkla kolayca örebilecek eminim. İsterseniz nasıl yapmışız bir bakalım. Bu esnada da dört milim e, şiş kullandım ve orta kalınlıkta bir ip kullandım. Ona uygun da bir şiş seçmiştim. Hadi detaylara geçelim. Evet, şimdi örgümüzün e, ön yüzü burası. Arka taraftan modelimizi kurmaya başlayacağız. Hemen şöyle çeviriyorum. Arka tarafında böyle örmüştüm. E, isterseniz tabii burası e, lastik de olabilir. Ördüğünüz e, örgü neyse ona göre yapabilirsiniz. Ben tabii böyle bir hazırlık yaptım ki modelimiz karışmasın. Şimdi modelimiz arkadan kuruluyor. İlk bir tane kenar ilmeğini ördüm. Şimdi bu ilmeğe şuradan batıyorum. Böyle şu öndeki ilmekten bir tane düz örüyorum. Bir tane doluyorum ve tekrar aynı ilmekten bir tane daha ilmek çıkartıyorum. Çıkartamadım. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttık. Şimdi burada üç ilmek çıkarttığımız için bu üç ilmeği de yanındaki hemen üç ilmeği de ip önde olacak şekilde ters örüyorum. Burada bir ilmekten üç ilmek çıkarttık. üç ilmeği teke düşürdük. Şimdi tekrar tek ilmekten üç ilmek çıkartacağız. Bir ilmekten üç tane ilmek çıkarttık. Şimdi ip ön tarafta ve üç ilmeği tek ilmeğe düşürdük. Şimdi tekrar bir ilmekten üç ilmek aldık. İp ön tarafta.
Biraz toplarken zorlanabilirsiniz. Bu şekilde e, elinize alıştıkça tabii e, rahatlayacaktır. Şimdi bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sıra sonuna geldim. Şurada üç ilmeğimi toplamıştım. Burada da bir ilmekten üç ilmek çıkartacağım. Burada üç ilmeği toplarsam modelim e, kötü duracak. O yüzden burayı da böyle düz örerek sıramı sonlandıracağım. Şimdi e, ön yüze geldik. Burada ne yapacağız peki? Burada örneklerimizi, ilmeklerimizin hepsini ters öreceğiz arkadaşlar. Arttırdıklarımızı, eksilttiklerimizi hepsini ters öreceğiz. Evet, böyle bu sırayı da böyle hazırlayalım. Evet, arka tarafa geldik. Ön yüzden hepsini ters örmüştük. Şimdi burada e, ilk ilmeğimizi üç ilmeğe çıkartarak arttırma yapmıştık. üç tane ilmeği teke düşürmüştük. Bu sırada tam tersini yapacağız. Birbirinin tekrarı şeklinde olacak ama burada yer değiştirmiş olacağız hepsini. Bundan sonrası zaten e, kolayca anlaşılır diye düşünüyorum. Şöyle ilmeğimizi alalım. Şimdi burada üç ilmeği teke düşüreceğiz. O yüzden ipimi ön tarafa aldım ve üçünü bir ördüm. Şimdi ördükçe buradaki nohutlarımız belli olacak. Şimdi burada tek ilmeğim var. Bunu da bir ilmekten üç ilmek çıkarttık. Şimdi buradaki üç ilmeği teke düşürüyoruz. Tek olanı ise üç ilmeği çıkarıyoruz. Bir yerde üçünü birden keserken diğer ilmekte ise üç ilmeği çıkartıyoruz. Bir eksiltiyoruz, bir çıkartıyoruz yani. Şimdi burada eksilttik. Burada da arttıracağız. Bu örneğin matematiği de bu kadar kolay. Eksilttiklerimizin yerine tekrar tekrar ilmeklerimizi koymamız lazım. Bu sırada böyle, arka tarafta da tekrar ters olarak öreceğiz hepsini. Ve ben biraz modelimi ilerletip hemen videoya geri döneceğim. Evet, yine ön yüzdeyiz. Şimdi tekrar buradaki ilmeklerimi, şu üç ilmek e, model haricinde öreceklerimdi. Onun haricindeki diğer hepsinde tabii ki ön tarafta olacak şekilde örgüm. Hepsini ters olarak öreceğim. Bu e, arttırdığımız yerlerdeki ilmekleri üst üste gelebiliyor doladığımız zaman. Tırnağınızla ayırdığınız zaman zaten ilmekler birbirinden uzaklaşacak ve kolayca örebileceksiniz. Ben de bu esnada hızlıca örmeye çalışıyorum ki sonraki sıraya geçeyim. Neler yapacağımı tekrar anlatacağım. Ve biraz modeli ilerletip devam edeceğim. Bugün İstanbul'da çok güzel bir kar yağışı var. on beş Şubat'ta çekiyorum bu videoyu. Bakalım ne zaman nasip olacak yayınlamak. Bakın böyle tombiş tombiş başladı nohutlarımız çıkmaya. Şimdi ee, burada ilk sırada yapmış olduğumuz gibi yapacağız. Yani tek ilmekten üç ilmek çıkartacağız. Şu üç ilmeğimizi de bir alacağız. Sonraki sırada arka yüzden devam ederek anlatıyorum. Ön yüzde hiçbir işlem yapmıyoruz çünkü ters olarak örüyorduk. Burada üç ilmeğimiz olacak. O üç ilmeği teke düşüreceğiz. Burada tek ilmeğimiz olacak. Onu da üç ilmeğe çıkartacağız. Böyle böyle modelimiz yavaş yavaş kurulacak. Hafif böyle delikli bir yapısı da var örneğimizin. Yeleklerde çok yakışan bir model. Rahmetli babaannem çok severdi bu modeli ve birçok yeleğinde de kullanmıştı. Ruhu şad olsun. Onun anısına yani bu e, örneği çıkartıyorum.
İnşallah sizlere de faydalı olabilirim. Örneğimi ilerletip geliyorum hemen. Evet, boynumda örenlere de e, göstermek istedim. E, hem örüyorum hem ilerletiyorum videomu aslında. Şöyle ki şu kenar ilmeğimi ördüm. İp ön tarafa alıyorum. Şimdi benim yapmam gereken neymiş bakıyorum. Burada ilk e, bölümde üç ilmeğim var. İpimi ön tarafta böyle tuttum, hepsini birden ördüm. Şimdi buradan bir tane ilmeğimiz var. Onu da içinden böyle çıkartarak tekrar örüyorum. Yani bir ilmekten üç ilmek çıkarttık. Şimdi bu üç tanesini kesiyorum. Bunu da örüyorum, doluyorum ve tekrar örüyorum. Birini eksilttik. Bunu da ördüm, doladım, ördüm. Boynunuzda da böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani hem elde öğretiyorum hem boyunda. Umarım sizlere faydalı olabiliyorumdur. Bu bölümü de böyle örerek bitirelim. Bakın ördükçe nohutlarımız da çıkmaya başladı. Hadi biraz daha devam. Evet, örgümü ilerlettim. Bakın nohutlarımız dizildi sıraya böyle. Çok güzel kabarık böyle üç boyutlu bir dokusu var biliyorsunuz nohut örneğinin. Arka tarafında da hatta şöyle bir görüntü çıkıyor. Hani belki buraya da kullanmak istersiniz. Ama tabii ki ön yüzü bu modelin aslı. İnşallah sizler de bu modeli benimle beraber deneyimleyip örersiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.